Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Zamanınızı almadan hemen olaya giriyorum. İyi bir 808 sound oluşturmak için ses tasarımı konusunda kendinizi geliştirmeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ki bir açıdan evet, tabii ki de kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu düşünce çok doğal bir düşünce. Yani bu düşünceyle ben de ses tasarımı konusunda birçok bilgi edindim ve kendimi geliştirmeye çalıştım zamanla. Ama işin geldiği son noktada, yani şu anda 2021 yılında ses tasarımını öğrenseniz de İş birazcık business tarafına geçtiği zaman, yani artık bunu iş olarak yapmaya başladığınız zaman yoğunluktan dolayı ya hızlıca başka sample'ları işte kullanmayı ya da kendi sample'larınızı oluşturup az sonra göstereceğim yöntemle kullanmayı tercih edebilirsiniz. Bu yöntemi uygularken yapmamız gereken en önemli adım, istediğin sound'a ait doğru 808 sound sample'ını çok iyi seçmek. Sonrasında bu 808 sample'ı kendin tasarlamışsın gibi nasıl kullanırsın onu öğrenmek. Mutlaka işinize yarayacak 808 sample'ları nasıl bulabileceğiniz hakkında bilgiyi videonun devamında vereceğim. İlk önce gelin bu yöntemi nasıl kullanabiliriz? Yani aldığımız sample'ları nasıl kendimiz tasarlamışız gibi kullanabiliriz? Uygulamalı bir şekilde görelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu 808 seçimini nasıl yaparız? Seçimi yaptıktan sonra bunu nasıl kendimiz yapmışız gibi duyurabiliriz? Hemen ona bir bakalım. İlk önce sample paketlerim içerisine gidiyorum. Buradaki seslerin bazılarını ben yaptım, bazılarını başka yerlerden topladım. Burada toplamda 10 tane yaklaşık olarak sample var. Bunları bir alalım bakalım, bir masaya yatıralım. Şöyle sırayla bir dinleyelim. Güzel. Güzel. Çok fazla distortion. Temiz. Bu Travis Scott hissettiriyor. Sen git abim. O çok kötü. Onu hatta neymiş o ya? Tick Boy 808. Sen git. Bunu silelim. Üzgünüm. Şuradan silelim. Diğerlerine bakalım. Bu da çok fazla. Evet, bunu kullanmak istedim ben. Diğerlerine de bakalım, ayıp olmasın. Hepsi güzel bence. Hepsi A kalite. Bütün piyasada duyabileceğiniz, duyduğunuz neredeyse tüm 808'ler var. Bunlar sadece 10 tanesi tabii. Bunlardan yüzlerce var. Bunları kullanmayı öğrendiğiniz zaman ses tasarımı yapmadan direkt hızlı bir şekilde piyasa standardında işler yapabilirsiniz. Şimdi bunu kullanmak için ilk önce ne yapıyorum? MIDI kanalımı oluşturuyorum. Ableton'da bir sample'ı sampler'a atmak için yapmam gereken şeyi ne biliyorsunuz zaten. Benim Ableton konusunda ne kadar reklam yaptığımı biliyorsunuz. Aslında reklam yapma amacıyla değil de gerçekten bu programın yani başka bir olayı var. Kanalıma tıkladım. Şuydu sesim.
Bu kadar. Yani şunu yapmak bir saniye sürüyor. İlk önce yapmam gereken şey nedir? İlk önce bu 808 hangi akortta, yani hangi tune, hangi nota bu? Onu öğrenmem lazım. Çünkü sampler'a bir ses attığınızda sampler o sesi analiz etmeden direkt olarak ilk o koyduğunuz sesi Do 3 notasına otomatik olarak atar. Yani o ses eğer fa ise siz Do bastığınızda fa sesi çıkar doğal olarak. O yüzden ilk önce bunu bir oturtmamız lazım. Yerine düzeltmemiz lazım. Bu her programda böyle bu arada. Bunu yapmanız lazım. O yüzden tuner'ımı attım kanalımın içerisine. Do sesine basıyorum. Fa çıkıyor doğal olarak. Zaten buraya ben not etmişim fa olduğunu. Bunu hemen do'ya çeviriyorum. Kontrol kısmına geldim. Transpoze'den fa'dan geriye 1, 2, 3, 4, 5 tane gitsem evet. Şu anda do oldu. Şu anda nota piyano üzerinde bastığım her nota doğru bir şekilde çalışıyor demek bu. Bu sample şimdi belirli bir uzunluğa sahip. Şuradan bakıyorum 3 saniye. Peki benim parça içerisinde 10 saniye uzamasını istediğim bir alan olduğunda ne yapacağım ben? Yani böyle bastığımda bitecek sonunda bu sample olduğu için. İşte bunun için sample'ın tek bir ses dalgasını seçip belirleyip onu loop haline getirebilirim. Loop'umu aktifleştirdim buradan. Buradan length yani uzunluğunu seçiyorum. Uzunluğunu tam şuradan yani düşmeye başladığı yerden alıyorum ki buraya kadar çalsın. Sonra şurada yakaladığı noktada sürekli dönüp dursun sample. Loop %100'den en aşağıya indiriyorum %0. Ne oldu? Şimdi buradan başlayacak sample gelecek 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 buraya kadar geldikten sonra buradan daha ileri gitmeyecek. Burada durup benim seçtiğim alan neresiyse orada sürekli kendini tekrar edecek. Deneyelim bakalım oldu mu? Do'ya basıyorum. Evet oldu fakat cross fading ile ilgili bir sıkıntı var orada. Zero cross pardon. Şöyle biraz daha geriden alalım. Aşağıda duyulacak mı? Evet. Şurada sıkıntı yok. O yüzden buraya yakaladım şu anda. Bakın sonsuza kadar gider bu. Şu anda do notasına bastım. Sonsuza kadar çalabilirim bu notayı. Tamam, birinci adımımız buydu. İkinci adımımız da nedir? Burada voices diye bir şey var. 6 tane ses. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu polifonik olarak çalabilirim ben bunu demek. Klasik moddayken sampler'da şu anda iki ses basarsam ben bakın akor basabiliyorum sub bass'la. Bunun olmasını istemeyiz. Neden? Üst üste notalar binmeye başladığı zaman birbirlerinin üzerine binerlerse düşük frekanslı tarafta yani low end tarafında bu çok büyük problemler yaratır mix içerisinde ve zaten güzel de duyulmaz. O yüzden ne yapıyorum? Buradan voice'umu 1'e çekiyorum. Yani şu an ben akor bassam bile Ableton buna izin vermeyecek. Akoru bastığım anda ilk ses hangisi ise algıladı onu basacaktır. Bakın kesinlikle izin vermiyor bana.
Tamam, bu sıkıntıyı da hallettik. Peki şimdi şöyle bir durum var. Mesela sesi bıraktığımda birazcık da uzasın istiyorum. Nasıl olabilir o? Hemen şurada Attack Decay Sustain Release ADSR kontrollerimiz var. Atakla ilgili, bunlarla ilgili girmeyeceğim şimdi. Sadece release ile ilgili bakalım. Şu an bıraktıktan sonra fark ettiyseniz 1 milisaniye kadar daha uzadı. Yani şuraya kadar buradan başladı. Buraya geldi. Basılı tuttuğum süre boyunca burada sustain 0 desibelde devam etti. Bıraktıktan sonra 1 milisaniye kadar bunun devamına gitti anlamına geliyor bu. Peki şimdi 808'in asıl tatlı kısmına geliyoruz. Peki biz bunu nasıl glide yapacağız? Onu da hemen kontrol sekmesine geldim. Glide'ı aktifleştirdim. Burada da zamanı var zaten. Zamanını genelde tempom neyse o an o tempoya bağlı olarak ayarlıyorum. Şu anda 160'mış tempo. Bunu 140'a çekelim şimdilik. 140 tempoda ben bunu muhtemelen 110 civarı bir şey yapıyorum genelde. Tabi bu tamamen sizin için zevk meselesi. Şimdi do'ya basacağım ve bir oktav yukarısındaki do'ya basacağım. Legato şekilde. Bakalım ne olacak. Yani şu anda kendim tasarlamış gibi kullanabiliyorum bayağı bu sesi. Gayet güzel bence. Peki şu anda kontrol etmeyi öğrendik buradan az çok. Burada tabii Ableton'ın sampler'ında birçok ayar var. Bunları kurcalayabilirsiniz. Bakın pitch var mesela şurada. Ableton bu tarz şeyleri çok seviyor. O yüzden bunları kurcalayıp öğrenebilirsiniz. Zaten gerekli videoları da yakında yükleyeceğim. Şimdi gelin hızlıca bir beat yapalım. Kick geldi yine. Çok uyuz bir şey bu. Onu hemen değiştireceğim az sonra. Şuradan sample paketten yürüyelim. Hatta MIDI kullanmayalım. Şimdi hızlı hızlı gidelim. Zaten çok detaylı bir şey yapmayacağız. İlk önce bir bakalım. Şunu alalım. Şu kadar yeterli olacaktır benim için. Şunu kullanalım. Çok fazla oldu. Çok basit bir şey yazıyorum hızlı olsun diye. İyi şey yapmayın yani.
Şunu aldım hi-hat olarak da. Hemen şuna şöyle ilk önce şöyle velocity'sini de biraz düşürelim. Hop. Ana resmim bu şekilde. Yani büyük resmi çiziyorum. Sonra, sonra detaylar geliyor tabii ki de. 808'imizi de bakalım. Buraya bir sample atacağım hızlı bir şekilde. Şu an akor falan yazmak çok uzun sürer. Uzatmak istemiyorum çünkü. Kendi sample'larımızdan bir şeyler yok mu? Mustafa'nın çaldığı. Bir bakalım. Evet, Mustafa'nın çaldığı sample'ları buldum. Okey, bu fikrin güzelliğine bakmayın. Sallıyorum şu an ki size göstereyim diye bunu. Çok güzel bir şey olmaması normal. Buydu istediğim ya. Bunları bir de birbirine bağlayalım. Şuraları da şöyle sektirelim.
Kick'imize bakalım. Bu içeriğin senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan bunu videoyu beğenerek bana gösterebilirsin. Bu sayede videonun senin işine yaradığını anlarım ve daha çok içerik üretebilirim.